Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG oynuyoruz. Sadi de yanımda var.
Evet.
Ama Sadi şu an PUBG oynamıyor. Arkadaş değiliz yani. Yani arkadaşız da.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Sadi de beni izliyor.
Ve PUBG oynuyoruz. Ama Yusuf'u izliyorum. Yusuf'u izliyorum.
La ananız.
Yuh diyorum.
Sadi ben çıktım. Sen de şey yap. Sen çıkma ya, gel.
Nereden çıkalım acaba?
Gel arkadaş olarak. Göndereyim mi?
Normal oynayalım mı sonra?
Tamam.
Dur gönderme şunu. Şu anda kapamış.
Şey, seninle normal oynayak mı? Normal daha çok güzel.
Tamam işte. Normal. Aç gir. Bak. Heh. Şunu açayım baştakini. Hazır demiş. Oynuyorum.
Babam nerede bu arada ya? Balkonda.
Balkonda herhalde yattı.
Balkonda yatmaz babam. Yatarsa da boğazları şişer. Ben bir keresinde dışarıda yapmıştım. Boğazlarım şişiyordu.
Çimenlerin üstünde değil mi?
Sadece silahı bana versene.
Bu mu?
<laughs> Oradaki silah. Hayır, 2 dakika var, bir tane kullanayım.
Gel. Gel. Çabuk gel yanıma.
Neredesin neredesin, buradayım.
Atamıyorum ki.
Öyle atayım. Evet. Ucunuz, ucunuz soru, ucunuz, bu da bu da bu da.
Yaklaşma vururum.
Aynen.
Azma geliyor. Tamam.
Çağır.
Yaklaşma vurma. Ne?
Dın, dın, dın.
Ne ne ne. Ya Yusuf geç burayı geç. Şuraya geç. Şey,
Beni atla dedim de atla. Bak şurada atlıyoruz.
Tamam oraya mı? Okey. Gel Yusuf beraber ortaya açalım. Bana P90 kalsın, sen de AMRR al.
Sadece sana istek geldi mi?
Bana gelmedi ama neyse.
Şu ön ortadaki. Geldi mi?
Gel. Atladın mı?
Hı hı.
Bu şu anda ortaya doğru gidelim mi? Gel beraber ortaya gidelim.
Ortada çok zor insanlar var. Ama yine ortaya gidelim neyse.
Hayır, oradaki orta değil.
Ben sarı yere gitmiyorum.
Ben de sarı yere gitmiyorum. Ben şu anda yer... Neyse sen nereye iniyorsun?
Ama buradaki adamlar çok zor değil mi?
Hı hı. Sen nereye iniyorsun? Ben istediğim yere ineceğim.
Senin paraşütün ya benim böyle bak.
Çünkü ben paraşütümü değiştirdim. La oğlum oyun kasıyor.
Bana ne?
Oyun kasıyor.
Gel lan buraya.
Oyunun kasıyor. Sen de mi oyunun kasıyor?
Bir dakika ya. Bıçakla öldürmeye çalışıyorum adamı.
La oğlum.
Dur ben öldüreceğim onu.
Ay çabuk sen gitti benim. Oğlum o kadar çok adam var ki oyunum kasıyor. Çok kötü oyunum kasıyor. Arkadaşlar biliyor oyun çok kasıyor.
Yumrukla öldürüyorum lan adamı.
Abi çok kasıyor oyun.
Bak dur, benim de çok zor acil şeylerim var.
O kadar çok kasıyor ki şuraya gideceğim ben. Ortada ne kadar çok adam var ya.
Sen ortada mısın?
Yok. Lan. Lan. Oğlum nerede bu? Oğlum.
Adam geliyor.
Oo, aldı. Pompalıyla aldım hem de.
Sen pompalıyı bana versene lütfen.
Tek atmıyor ki. Lan lan lan. Asemi Abakan aldı. Oğlum oyun çok kasıyor. Baksana oyun çok kasıyor.
Çok adamdan dolayı.
Lan. Lan gel sen şimdi pompalı alabil.
Sesini kıs.
Kısacağım da abi. Kısacak yer yok.
Nasıl yok oğlum?
Yani adam çok fazla.
Sen kız var ya.
Kıstım.
Ha ortada. Şu an ortadayım ben. Ya sandığı açmışlar.
Dur ben de ortaya geliyorum. Canı var ya o kadar çok az ki. Oha senin canın ne kadar öyle az. Benden bile az. Mermi Allah. Oyun kasıyor öyle de. Pompalının mermisini değiştir. Tamam. Ortaya dur geliyorum.
Ben daha buraya geldim. 6x dürbün. İşte bu.
Yeah. Ben şimdi gideyim P90 alacağım. P90.
6x dürbün nerede?
Yusuf açın o kapıyı.
Niye?
Kapıyı aç, Duha ablam geldi.
Çabuk. Ben direkt kaçıyorum.
Geçiyor.
6x. Orada minicik canım var şu an.
Sen beni bir görsen.
Sen neredesin ki?
Ben ortaya gidiyorum.
Ha, ortaya.
Gelmesin.
Ben mi?
Sen demiyorum. Ya. Olmamış. Orta olmamış.
Aa, en sevdiğim silah.
Ne? P90 mı? Hı. Çok canım az. Çok azım çok az. Azım çok az mı? Canım çok az. Evet, can sağlık, can sağlık. Sağlık.
Hani neredesin?
Ya ortadayım.
Hani?
Oğlum üste çık üste. Üstteki orta.
Üstteki orta ne?
Oğlum bak. Buradayım.
Şurada mısın? Oraya git. Oraya git, tamam mı?
Aha. Yusuf. P90 alıyorum.
Hani?
P90 çıkıyor buradan.
Ya bana versin.
Elektroşok ister misin?
Aa, yine en sevdiğim silah.
Oğlum ben var ya 8 O Meri'ye çıktı.
AMR.
Hı?
Bak böyle.
Bak.
Ha?
Elektroşok. Dur ben kendimi bayıltayım. Yusuf ben bir kendimi bayıltayım. Gelmene gerek yok ama.
Keşke P90'ı veya P90'ı bana verseydin keşke.
AMR ister misin?
AMR ne ki AMR?
Bu.
Ha evet.
Hı. Gel. Üste çık gel.
Sen gel.
Hı. Ama elektroşok alayım. Geleyim olur mu?
Sen neredesin ki?
La keşke ikinci elektroşoku sana verseydim. Kaykay çıkmış alalım. Ben neredeyim değil mi?
Ha, gördüm. Oha, sen neredesin?
Oh, uzay şeyi geldi. Bununla Megatron ya da şey çağırabiliriz. Gel. Yanıma gel çabuk.
Tamam, bir dakika. Oğlum, sen nereye gittin? Ha gördüm, dur dur. Geldim bak.
Dur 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 dur.
Buradayım. Şey, o silahı versene. Ben de sana şuradaki silahı vereyim, elimdeki.
Ha dur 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 dur. Dur. Ha. Gel. AMR'yi kimse almasın. 8 kişi de vereyim mi?
Benim 8x'im var.
Var mı?
Bak.
Tamam. Varsa o zaman sıkıntı yok, al.
Hani nerede?
Bak orada koydum.
Al ben de sana şu silah. Mermi ver.
Mermi. Mermi. Aha burada. Bak attım. Burada. Dur.
Şey 4x'i ver, 4x'i.
4x ne?
Daha vardı ya sende.
8 8x mi?
Evet.
Ah, attım. Burada.
Aldım. Aa, ama bir tane şeyi bırakacağım ben.
La gel, burada mermi var.
Hı.
Burada mermi var al.
Bir dakika.
Gel al. Burada mermi var. Hadi hadi gelsin artık. 30 saniyemiz kaldı. P90 ister misin?
Yemin et.
Şaka şaka. 22 saniye gel. Gel inşallah dua et ya. Dua et. Şimdi Megatron gelsin. La elektroşok mu çıktı?
Ya bir dakika, 8x ha.
Elektroşok istiyor mu?
Ay, şey nerede?
Megatron bize mi geliyor? İnşallah Megatron ya bize gelir ya da Optimus Prime bize gelir, değil mi?
Optimus Prime daha güçlü bence.
Bence de. Ne geliyor, ne geliyor, ne geliyor? Optimus Prime mi? Megatron geliyor. Yok, Optimus Prime geliyor.
Yemin et.
Optimus Prime geliyor. O yukarı bak, yukarı Optimus Prime geliyor.
Ah. No.
Ben alacağım, ben alacağım.
Lütfen lütfen.
Bindim.
İh. Ya.
Gel yanıma bin o zaman. Arabaya dönüşeyim.
Heh.
Oğlum mükemmel la.
Ben süreyim mi?
Yok. Gel çıkalım, olur mu buradan?
Aa, dur dur.
Ha onu sen al. Ne çıkarsa şey. Ne çıktı?
Bakayım ne çıktı, ben alayım mı?
Dur bir bakacağım içine.
Lan lan. Ne çıktı?
Şey ya silah çıktı da ama kötü silah. Neyse gel. Gel buradan çıkalım mı?
Ben çıkayım mı? Yolda sana vereyim. Olur mu?
Sen hiç sürmedin mi? Ben de hiç sürmedim. O yüzden bak söz ver.
Yolda sana vereyim. Valla söz.
Yok. Tamam.
Kur'an çarpsın.
Gel. Bin.
İyi. Gel bir.
Hı, bindim. Oğlum çok güzel. Megatron kime geldi acaba? Bir bakalım mı haritada?
Kime geldi bir baksana.
Ya dur ver. Şuradan. Dur bak. Lan sen buradan bu alandan bir çık, tamam mı? Çık, öyle gözüküyor. Allah çarpma.
<gasps> Alan geliyor anamız.
Ne oldu? Bir şey olmaz.
Ya bir şey olur da canımız gider.
Can basarız.
Bas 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 bas.
Turboya bas.
Turboya basıyorum zaten. Turbosu bok gibi.
<laughs> Yolda bana ver. Çektin.
Aa, dur araba gördüm.
Gel garajdan araba al. Garajdan araba al. La piloner var.
Ananı, onu da alamayız, daha geçti.
Keşke. Aha, arabayı al, arabayı çabuk. Şuradaki arabayı al. Dur.
Sen mi alacaksın?
Ben. Sen.
Hızlı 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 hızlı. Alan geliyor anamız.
Çabuk. Ben şimdi bir robota dönüşeyim.
Niye robota dönüşüyorsun?
Oğlum. Koş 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 koş.
Koş koş sarı koş. La arabaya bin. Dur araba gördüm, araba gördüm. Hızlı araba gördüm.
Neyse dur.
Düşman herhalde. Evet düşman.
Ez onu.
Hadi gel beni. Arabayla arabayla.
Arabayla geliyorum. Yani Megatron Optimus Prime'ın arabasıyla.
Aha bak orada. Ya çarpma bir ya.
Lan! Drift attım. Çok iyi Megatron, değil mi?
Megatron mu?
Yok la, Optimus Prime. Karıştırıyorum. Keşke Megatron gelseydi.
Niye?
Megatron daha güçlü Optimus Prime'den. Gel çatışmaya girelim mi? Megatron'la. Gel girelim. Gel sen beni takip et.
Nerede ki?
Gel sen beni takip et.
Arabaya mı bineyim?
Hı hı, arabada dur sen. Hatta gel sen benim tıra. Hoppa Optimus.
Ya ona dönüşme, akıllı alan geliyor.
Ha dur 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 dur.
Oğlum binemiyorum.
Dur dur. Neyse sen arabaya bin çabuk çabuk.
Ya of.
Gel gel. Tamam gel gel. Hadi koş. Sen çabuk git. Ben geliyorum arkandan. Allah'tan Optimus Prime'ın alandan şeyi geliyor. Sen yetişirsin belki, ben yetişirim. Ama belki.
Hızlı lan, bunun turbosu çok güzeldi. Ne oldu lan? Ya dursana artık.
Ben geldim geçtim bile alanı. Lan gireceğim, ağaca girecektim. Geliyor musun? Alanın içinde misin?
Hayır.
Nasıl?
Değilim.
Alanın dışında demiyorum. Alanın içinde misin yani? Sen beni takip ediyor musun?
Alanın içindeyim.
Megatron'a doğru gidiyorum ben.
Hayır, takip etmiyorum.
Megatron bana yakınlaşıyor.
Ya oğlum.
Durmuş tam. Tamam. Vurmuyor. Birisi bana.
Nerede?
Tamam. Bayılmamış lan.
Dur onu ben öldüreyim lütfen. Ya. Ya o zaten az öldürüşüm var diyor.
Hi hi din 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 din.
Peşimde misin?
Din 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 din.
Oğlum bak bence gelme, Megatron'la savaşa gireceğiz.
Dün dün dün. Ben de ona sıkarım. Dün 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 dün.
Tamam sen bana o zaman yardım et olur mu? Sıkarak bana yardım et. Megatron'a çok yakın değiliz ama yakınız birazcık.
Ama birazcık yani. Gaza bas gaza.
Hadi Niye?
Turboya basma. Hatta bas. Ya bassana oğlum.
Oğlum araba kaldı.
Allah eve gidelim Allah'tan da
Bok gibi araba sürüyor.
Ben mi?
Hı, ben. Sen vallahi maşallah. Şoför müsün lan? İşaretledim, beni takip ediyor musun?
Evet.
La Megatron uzaklaşmış. Megatron gel lan buraya. Aa bizim savaştığımız yere getirdim seni. Bak.
Aa, dur. Düşman var gel.
Sen onu öldür, ben gidiyorum.
Ya hayır gel. Neyse. Burada savaş olmuş.
I am Optimus Prime.
Burada bir savaş olmuş.
Gördün mü? I am Optimus.
Aa! Şu silahla değiştirsem mi? Lan lan dur birisi geliyor.
Ölür müsün? Megatron. Aha buraya.
Daha sana da çok
La Yusuf ben direkt Megatron'a dalıyorum. Megatron tam karşımda. La çabuk gelmen lazım yanıma.
Niye?
Megatron tam karşımda.
Tamam acil geliyorum bir dakika. O silah.
Aa savaşa girmek üzereyiz. Yemin ediyorum savaşa girmek üzereyiz.
Tamam.
Girdik.
Yemin et.
Yemin ederim giriyoruz. Hatta bak animasyon geldi. Gel gel. Aa Megatron'un canı da az, çok güzel. Canı çok az.
Geliyorum.
Adam hadi patla.
Ya tekerlekleri patlamış anasını satayım.
Sonlandır. Sonlandır. Da gel hemen. Sondayım hadi.
Dur ben geleceğim. Neredesin?
Ben şu anda Megatron'a inmişler. Megatron'a sen bin, tamam mı?
Aa dur dur dur. Orada adam var.
Çabuk öldür onu. Nerede ya o? La Optimus Prime'e sen bin olur mu?
Sen hiç yokken bu
Lan nerede bu? Ölmüş herhalde. Lan Megatron'a ben biniyorum, Optimus Prime'e sen biniyorsun, tamam mı?
Niye? Tamam.
Optimus Prime'e sen bin. Canı çünkü full. Vur vur çabuk vur. La Yusuf etkinleştiriyorum. Şunu.
Etkinleştir. Dur ben geliyorum.
Çabuk gel. Savaş alanındayım hemen.
Artık benim oldu Megatron. Bak Optimus Prime'e binerse var ya.
Dur geliyorum, çok az kaldı.
Oğlum bak bir yerde bu Optimus Prime'a binerse çok kötü olur.
Sadi.
He.
Dırırırım.
Çabuk.
Nerede?
Bak bilmiyorum bak. Ben la dur. Dur şunu bir Optimus Prime patlatayım ben. Patlatayım canı full olsun. Oğlum dur birbirimizle bir savaşmayalım. Hatta sen in. Sen bir in. Ben seni bir patlatayım.
Niye?
Oğlum bir savaş bir gitsin.
Aa, dur. Çık la. Pardon.
Patlat.
Dur bir ben şu adamı öldüreyim.
Oğlum canım çok az benim. Öyle bir vurdum ki.
Tanıdıklarım bana yetiyor.
Oğlum tank olabiliyor.
Merhaba dedim.
Lan neredesin? Şu binada mı bu?
Benim A dediğim o B
Aha vuruyorum şu binada.
Lan lan ben ölüyorum amına.
<laughs>
Lan oğlum adam nerede? Neyse ben kaçıyorum.
Dur dur dur. Oğlum, robota dönüşüyorsun. La gel bir seni bir patlatsana beni vurarak. Bir patlat beni. Patlat beni.
Dur bir adam nerede ki ya? Ha dur orada.
Hani
Gördüm.
gördün mü çabuk. Ölürsem ben Megatron'a dalıyorum. Hı?
La la.
Aha dur bir kişi daha var burada.
Ya ona saldırma, in saldır.
Allah. Allah. Lan patlayacak. Megatron patlayacak.
Patlamasın oğlum, ben öldüm. Ya canımı azalttın yok.
Oğlum dur ben onu etkinleştir.
Ya o ben öldüm ya. Kesin öldüm kesin. Hiç canım da yok. Ölüyor mu?
Yok yok ölmüyorum.
Ben dur ben öldüreyim.
Lan çabuk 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 çabuk.
Nerede nerede nerede?
Öldüm.
Ya oğlum ben mi bilerekten yaptım abi? Nerede bu arada? Binanın içinde mi?
Oğlum binanın içine.
Ama zaten karşıdaki kişi normal değil.
Ha nerede?
Neyse olsun. Bir şey olmaz. Ha?
Dur çağrı isteği gönderirim de adam nerede?
Bak ne yazmış.
Çağrı isteği yok işte.
Yani normal değil de ama
Gitti işte çağrı isteği. Neyse olsun.
Oğlum onu nasıl öldüremedim bu arada?
Ne bileyim. Loot'umu al, P90 al.
Çabuk çabuk alsın hadi.
Aldım zaten.
Aldın aldın. Ya Çağrı. Dur seni benim. La Çağrı işte yok işte ya.
P90 P90 P90. Nerede?
Ne güzel.
Nerede bu arada senin P90?
P90'ı görmüyorum burada. Mermisini de. Mermisini de al.
Bu çok ayıp ya.
Bu mu?
La gel oyundan çıkalım, bir daha girelim bu oyuna, olur mu?
Çıkarsam seviye atlayamam. Seviyem zaten çok az. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın.